Arkadaşlar merhaba. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden pazartesi ve şu an Çiğli Organize Sanayi'de Sakarya için yük beklemekteyiz. Buradan Sakarya'ya yük saracağımız söylendi. Arkadaşlar videoları izliyorsunuz, yorum atıyorsunuz. Teşekkür ederim. Bazı sorular soruyorsunuz. Videolarda sorulan birkaç soruya cevap vermek için kısa bir video çekmek istedim. Birincisi aklıma geldikçe söyleyeceğim. Aklıma gelenlerden bir tanesi. Ne demiş arkadaşımız? Yurt dışında kullanılan hatlardan bahsetmişler arkadaşlar. O hatları bize bir söyleyin. Nereden temin ederiz, nasıl alırız diye. Şimdi arkadaşlar kapıdan çıkarken İpsala kapısı hariç İpsala kapısında hiçbir şey bulamazsınız. Yani olur da ilk seferinizde Yunanistan'a giderseniz tamamen hazırlıklı gitmek zorundasınız. O yüzden orada hiçbir şey bulamazsınız. Yiyecek, içecek, telefon, hiçbir şey bulamazsınız. Yani market olayı yok. Kapıya nasıl girdiyseniz Yunanistan'a o şekilde geçersiniz. Diğer kapılarda yani şöyle söyleyeyim size, Kapıkule sınır kapısına girdiğinizde Termokin sahasında veya Dozvola sahasında çeşitli marketler var. Bu normal sıradan marketlerin dışında bildik A101 gibi marketler de var. A101 de açıldı şimdi Kapıkule'de. Diğer normal kamyoncu marketi de var. Bu marketlerde arkadaşlar tornavidadan baklavaya, etten eşortmana kadar her şeyi bulabilirsiniz. Böyle bir sıkıntınız yok. Oraya gittiğinizde de zaten bütün hattınızı falan oradan ayarlayabilirsiniz. Eğer oradan ayarlayamazsanız hemen Bulgaristan'a gireceksiniz mecbur. Bulgaristan'da ilk girdiğiniz 5-6 kilometre sonra yolun sağında Mustafa Park var. Veyahut da girer girmez hemen sağlı sollu lokantalar olsun, kasaptır, markettir. Bu tarz yerlerde çoğu Türk çalıştırır bunları. Yani ya çok iyi Türkçe bilen Bulgar vatandaşları ya da Türk vatandaşları çalıştırır. Burada her türlü telefon ihtiyaçlarınızı, yani sim kart ihtiyaçlarınızı görebilirsiniz. O yüzden oraya telefonsuz gittiğinizde korkmayın kesinlikle. Orada her şey var. Bulgaristan hattı, eğer bu Balkan bölgelerine çalışıyorsanız işte Bulgaristan, Romanya, Sırbistan, Makedonya falan filan buralarda çalışıyorsanız bunlar için ayrı ayrı bilgi vereceğim. Çünkü her hat her yerde geçmiyor. Mesela Bulgaristan'da aldığınız hattı hiçbir şekilde Sırbistan'da kullanamazsınız. Sırbistan'da hat ne kadar? Bulgaristan'da ne kadar hat veya konturu ne kadar, ne kadar bir yerde kullanırsınız onları söyleyeceğim şimdi size. Bulgaristan'dan başlamak gerekirse Bulgaristan'ın Telenor diye bir hattı var. Vivacom diye başka bir hattı var. Bu tercihe göre kimisi Vivacom kullanır, kimisi Telenor kullanır. Bende hem Telenor var hem Vivacom var. İkisi de var. Canım hangisini isterse onu kullanıyorum. 2 ay birini, 3 ay birini kafama göre. Bunlar arkadaşlar Belli Turkcell'de, Vodafone'da veya Türk hatlarında, Türk operatörlerinde diyeyim şu şekilde söyleyeyim. Belli kampanyalar olduğu gibi orada da belli kampanyalar oluyor. Mesela nedir? Bir roaming olayı var. Sizin için önemli olan roaming'tir arkadaşlar. Çünkü Bulgaristan hatta size 100 GB versen olur. Eğer Romanya çalışıyorsanız giderken 5-6 saat Bulgaristan'da kalacağınız, geri dönerken de 5-6 saat kalacağınız için çok fazla bir internet gideriniz olmayacak. Çok çok navigasyon ve telsizde kullanacaksınız. Veya pauzelerde işte film izlemek ya da WhatsApp'tan görüşmek gibi şeyler için kullanacağınız için roaming önemlidir. Genelde 6 GB roaming, 21 GB da şey verirler. Normal Bulgar için verirler. Vivacom şu an öyle veriyor. Yani roaming demek Avrupa Birliği ülkelerinde kullanabileceğin gigabyte'tır, internet gigabyte'ıdır. Bu Avrupa Birliği'ne bu tarafta kimler dahil? İşte Yunanistan, o yakın çevreden bahsediyorum. Yunanistan, Romanya, buralarda kullanabilirsiniz. Sırbistan'da kullanamazsınız. Makedonya'da kullanamazsınız. Arnavutluk'ta, Kosova'da, Bosna Hersek'te kullanamazsınız arkadaşlar. Onların hattını da şöyle anlatacağım. Mesela adam Macaristan'da kullanabilirsin. Çünkü Avrupa Birliği dahil olan, Schengen üyesine dahil olan bütün ülkelerde kullanabilirsiniz. Onu sorunsuz bir şekilde 6 GB'ı roaming'de kullanabiliyorsunuz. Ama dediğim gibi Avrupa Birliği olmayan ülkelerde veya Türkiye'de kullanamıyorsunuz. Bunu böyle bilin. Yani roaming önemli. 21 GB Bulgaristan'da, 6 GB bütün Avrupa Birliği ülkelerinde kullanabiliyorsunuz. Bunu anladınız. Bu da yaklaşık 20 euro ilk alırken galiba. Sonrasında bir 6 euroya yüklüyorsun. Bazen 15 euro yüklüyorsun. Kampanyalar değişiyor. Bazen 6 euroya 3 GB yapıyor. 3'e 6 yapıyor. Ama en son ben 20'yi almıştım galiba. O da dediğim gibi 6 GB roaming, 21 GB diğer ülkeler Bulgaristan'da vermişti. Bu şekilde yani 2-3 çeşit hat var. Yani ilk alışlarda 20 euro gidiyor. Kapıdan almak isterseniz bir de Ay Yıldız hattı var. Ay Yıldız diye geçer. Avrupa'da E Plus diye geçer o hat. Aslında Ay Yıldızı, üzerinde Ay Yıldız yazar. Alman hattıdır aslen. Yine bütün Avrupa Birliği ülkelerde roaming'dir. Mesela 25 GB veriyorsa 25'ini de aşağı yukarı kullanabilirsiniz roaming'de. Her yerde kullanabiliyorsunuz onu. Fark etmiyor. Almanya, Hollanda, Belçika, Fransa, İtalya, İngiltere değil. Bu taraflarda Avusturya, Slovenya, Slovakya ne varsa işte her yerde kullanıyorsunuz. Ama o her ay 25 GB sabit vermeniz lazım. Şeye göre, Bulgar hattına göre biraz daha pahalı geliyor.
Bunun yanında mesela geçtiniz buradan neresi olabilir? Sırbistan'a gelelim. Sırbistan'ın girişinde Kaletuna Kapı'dan Sırbistan'a girerken girişte Türkiye Park vardır. Türkiye Park'a girdiğinizde size 5 euro alır. 5 euroya oranın Telenor'unu verir. Sırbistan Telenor'unu verir. Hattınıza takarsınız. Direkt açılır zaten. Açıktır hat. Hattınıza takıp kullanmaya başlarsınız. 15 günlüğüne atıyorum 10 GB verir. Zaten Sırbistan'a girip geri gelirsiniz. O da sadece Sırbistan'da kullanılır. Başka hiçbir yerde kullanmaz. Roaming'i yoktur. Sadece Sırbistan'ı geçerken kullanırsınız. Zaten gittiniz geldiniz. Bitti bitti bitmedi. Bir daha gelinceye kadar süresi dolar. Kontur da alsanız aynı para. Yükleseniz de aynı para. Sıfır alsanız da aynı para. O yüzden herkes Sırbistan hattını giderken alır, kullanır. Geri dönüşte kırar atar çöpe ya da atar oraya. Yani oralarda vardır zaten. Ben kaç sefer girişte hat buldum. Her taraf hat dolu. Atıyor adamlar sağa sola. Kullanılmıyor yani hatlar arkadaşlar. Sırbistan hattını bir kere kullanıyoruz biz. Bosna Hersek yine ona keza. Bosna Hersek'e gelirken 3 euro verip hat alıyoruz oranın hattını. O da gidip gelmelik. Yani gündelik hatlar olduğu için ucuz yani. 3 euroya, 5 euroya küçük hatlar alıyoruz. Arnavutluk, Kosova. Buralar kendi hatları var. Diğer hatlar kullanamıyorsunuz. Her girdiğinizde 3 euro, 4 euroya ya hat alıyorsunuz. Ya da ona eğer işiniz kısaysa sabah girip ertesi gün geri hemen çıkacaksınız aynı ülkeden. Bir günlük kendi Türk hattınızı takıp açtırabilirsiniz. 50 TL'ye mal oluyor hattı açtırmakta. Kimi arkadaşlar öyle yapıyor. Bazen de bir kampanya geliyor. Duydum şu an, kendim gözümle görmedim. Arnavutluk ya da Kosova'da bütün bu ülkelerin tamamına, Balkan ülkelerinin tamamına roaming yapan bir yer varmış diye duydum. Ama gözümle görmedim, kullanmadım. Bu hatları kullanıyoruz. Yani isterseniz Romanya'da da alabilirsiniz. Romanya'da Vodafone'da var. Ona benzer hatlar da var. Oradan da alabilirsiniz. Wind diye bir hat var orada. İtalyan hattı, İtalyan menşei diye biliyorum. Çünkü o İtalya'da da var. Wind alabilirsiniz. Orange var mesela. Orange diye bir hat var. Orange alabilirsiniz. Hangi ülkeyi alırsanız alın, Avrupa Birliği ülkelerine bir şey verecek. Belli bir roaming verecek. O roaming'i kullanacaksınız. Önemli olan o. O yüzden Telenor'da alsanız aynı, Wind da alsanız aynı, Vivacom'da alsanız aynı, Orange'da alsanız aynı. Hepsi aynı. Yani sizin için önemli olan roaming'i kim daha çok veriyor. Çünkü kendi ülkesinde, yani Roman hattı Romanya'da kalacağınız sürede kullanabileceğiniz hat atıyorum 30 GB veriyor. 30 GB'ını kullanıyorsunuz ama zaten 6-7 saat veya haftada bir gün kalacaksınız orada. Fazla geliyor. Roaming olursa her ülkede kullanıyorsunuz. Bu daha iyi bir avantaj. Roaming'i fazla olanı alacaksınız. Bunu da bulmak basit. Dediğim gibi kapılarda var. Kapıda da var. Gümrüğün olduğu yerlerde bulursunuz. Hat var yani her yerde. Hattan yana sorun yaşamazsınız. Hat olayını bu şekilde anlattığımı düşünüyorum. Yine altına yorum yazmak isteyenler, soru sormak isteyenler sorabilir. Onu da tekrar Devam ederiz. Bakalım başka ne sormuştunuz? Bir daha bakayım. Onun da cevabını vereyim. Bir arkadaşım pasaport hakkında bilgi sormuş. Şoför için hangi renk pasaportu alacağız demiş. Ona da cevap vereyim. Arkadaşlar yapacağınız mesleğe göre pasaport yok. Yani zaten 4 çeşit pasaportumuz var Türkiye Cumhuriyeti'nin. Siyah pasaport, gri pasaport, bordo pasaport ve yeşil pasaport. Yeşil pasaportlar bunlar bildiğiniz gibi memur, memur eşleri ve çocukları, belli bir 15 yılı doldurmuş memur ve eş çocukları, görevliler gibi, yani bu tarz görevlerde olanların alabileceği pasaport. Vize istemeyen pasaport. Onu da daha önceki videolarda söylemiştim. Merak edenler de yeşil pasaportun geçerli olduğu ülkelerde yazarsanız Google'da kaç tane ülkede vize almadan yaşanabileceği gösteriyor zaten. Kimisi 30 gün vermiş, kimisi 90 gün vermiş. Farklı farklı. Bunun yanında hizmete mahsus pasaport vardır arkadaşlar. Gri pasaport. Bir de diplomat pasaportları var. Siyah pasaportlar onlar. İşte diplomatlarının aldığı ve diplomat ve diplomat ayağındaki işte görevlilerin aldığı pasaportlardır. Bir de sıradan hususi pasaport dediğimiz bordo pasaportlar vardır. Bizim alabileceğimiz pasaport bordo pasaport. Hepimizin bordo pasaportu var. Tabii ki yeşil pasaport olanlar da bu işi yapıyor ama yani yeniden sıfırdan pasaport alacaksınız. Bordo pasaport alacaksınız. Zaten istesen de size yeşil, siyah veya gri pasaportu vermezler. Bunların belgeleyebilmeniz lazım bunları almanız için. Bunları belgeleyemeyeceğiniz için alacağınız pasaport bordo pasaportlar arkadaşlar. Bir arkadaşım yine sormuş. Herhangi bir belgeye hani sadece benim param var. Atıyorum vize veren yer bulacağım ya da kendim başvuracağım şoför vizesine. Şoför vizesini kendim alabilir miyim? Arkadaşlar kendiniz şoför vizesini alamazsınız normal şartlarda. Legal olarak alamazsınız. Çünkü sizden birçok şey istiyor. Ne ister? Söyleyeyim. Bir yerde SSK'lı şoför vasfıyla, yalnız burası önemli. Şoför vasfıyla. Çünkü SSK'ya ödenen bedellerde bazı şeyler vardır. Kriterler vardır. Mesleki kodlar vardır. İşte şoför kodunda çalışmış olmanız lazım. Yani bir büro personeli olarak onu almanız biraz sıkıntı yaratabilir. Alabilir misiniz? Evet alabilirsiniz ama işte yani alamayabilirsiniz de yani. O an verir o adam vizeyi ama bir gün gelir vermez. Normal %100 alamazsınız diyemem. Çünkü içinizden ben aldım diyenler olacaktır. Evet benim de başka bildiğim insanlar bir iki sefer aldı ama artık konsolosluklar bunu araştırıyor. Eğer şoför vizesi istiyorsun çünkü sen ondan, adam da senin şoför vasıfları olup olmadığına bakıyor. Zaten her pasaportu gönderdiğinizde sizden e-devlet şifrenizi istiyorlar. E-devlet şifresi, Biyometrik fotoğraf, ehliyet fotokopisi, kimlik fotokopisi. Ehliyetiniz mesela eğer tır sürmeye müsait değilse tır, yani o şekilde alamazsınız yani B sınıfıyla. Ehliyetinizin olması gerekiyor. Sonra verdiğiniz e-devlet şifresinden SRC'leriniz kontrol ediliyor. SSK girişleriniz kontrol ediliyor. Sicil kaydınız kontrol ediliyor. Oradan çıktılar alınıyor. Ülke giriş çıkış kayıtlarınız alınıyor varsa daha önceden. Yani ben şimdi bir sene geriye dönük ülke giriş çıkışlarını A4'e basıyorlar. Şöyle bir dosya dolusu çıkıyor. Bunun yanında şirket size vize alırken bunun yanında bazı belgeler sunuyor. Davetiye mesela nereden alacak? Atıyorum İtalya'dan. İtalyan davetiyesi sunuyor. İtalya'dan bir firmadan davetiye alıyor. O davetiyeyi sunuyor. Davetiyenin yanında yine semerev sunuyor. Yani bu adam biz yıllarca işte aylarca bu ülkeye bu yükleri götürdük. İşte yine yük aldık. Yeni bir semere düzenler senin gideceğin semereyi. Bu semereyle de bu arkadaş yük götürecek deyip göstererek o şekilde vize alınıyor. Kendi başınıza alabileceğinizi düşünmüyorum. Turist vizesi alabilirsiniz. Yani şoför vizesi başka bir şey arkadaşlar. Bu da konu burada kapandığına inanıyorum. Yine bundan soru varsa altınıza sorarsınız. Şimdi ben bu konuları çok fazla araştırmıyorum ama kendi bilgilerimi sunuyorum. Ama eğer ki benim bilmediğim, sorduğunuz bir şey olursa onu da bilen arkadaşlara sorar. Alttan yorum olarak veya tekrardan buradan anlatarak ona da cevap veririm. Vize ve pasaport konusuna da atlattığımızı düşünüyorum. Bir de panelvan hakkında soru çok gelmiş. Tekrar panelvan bu sefer satın alıp çalışmak hakkında gelmiş arkadaşlar sorular. Ben bu işi yapmamış arkadaşlara panelvan almayı kesinlikle tavsiye etmiyorum. Çünkü panelvanın iş yeri dar zaten, kısıtlı. Kısıtlı olduğu için ona hemen istediğiniz saat, istediğiniz yerde bulamazsınız. Nereden bulacaksınız iş? Mecbur başka firmalara gideceksiniz. Atıyorum 1000 euroya aldığı şeyden 150 euro sizden komisyon alacak. Yolda masraflarınız olacak, bir şey kalmayacak. Yani düşünün, ben yıllardır bu işi yapıyorum. Çok rahat bir, hele ki böyle kredilerin rahatça alınabildiği bir dönemde çok rahat bir panelvan değil, hatta 2-3 panelvan birden alabilirim. Ama böyle bir şeye ben girmiyorsam, bu işin içinde olan biri olarak, içinde olmayan sizler girmeye kalkmayın arkadaşlar. Bugün şartlarda ben tır da alabilirim. Yoksa panelvan da alabilirim. Bir şekilde Bulgaristan, Romanya hattına çalışabilecek bir tırı alabilirim. Yarısı peşin, yarısı vadeli bir şekilde alınır. Ama ben girmiyorsam özellikle panelvan işine kesinlikle girmenizi tavsiye etmiyorum. Bakın bunu yanlış anlamayın. Hani şu limon satan adamlar durumuna düşmeyeyim. Ama Gerçekten zarar görmenizi istemiyorum. Zarar görürsünüz. Çünkü anlamadığınız, bilmediğiniz ve çevrenizin olmayan bir iş. Oraya o arabayı sokup, bu dolmuş değil yani bin sıraya git yolcu el kaldıkça para kazan değil. Gidersiniz Almanya'ya 10 gün iş beklersiniz. 10 gün yani bulamazsınız. Sizin bulmanıza imkan yok zaten. Büyük firmalar alıyor. Onlar da güzel kaymağını yerler. Çeri çöpü size kalır. Çok güzel para kazanabileceğinizi düşünmüyorum. Ben böyle 2-3 konuya üstten üstten değinmiş olayım. Bu şekilde yine benim Hollanda işini soran arkadaşlarım olmuş. Arkadaşlar şu an pasaportum vizede. Ehliyetim eksikleri var. Tarihi geçikti, değiştirdim. Pasaportum vizede. Yani yarın sabah konsolosluğa girecek. İstanbul'a gidecektik. İptal oldu. İzmir konsolosluğuna veriliyor. Şu an belli değil benim işim arkadaşlar. Ama ben beklemedeyim. Olacak ama bugün olur. Ama yarın olur. Ama bir ay sonra olur. Ama 2 ay sonra olur. Hollanda işi öyle veya böyle olacak arkadaşlar. Ben eninde sonunda Hollanda'ya gideceğim. Giderken de buradan neler götürmem gerekir yanında isimli bir video çekeceğim. Hazırlıklarımı çekeceğim. Sonra da Hollanda'ya gidiş serüvenimi çekeceğim. Ama dediğim gibi 10 gün sonra da olabilir, 2 ay sonra da olabilir. Ne zaman işim olursa o zaman. Belki bir sonraki vizede, bu vizede değil bir sonraki vizede gitmem gerekebilir. Süre veremiyorum ama gideceğim zaman da buradan havaalanına gidişim, havaalanında yapacağım açıklama, oradan uçağa binişim, uçağın kalkışı, inişi derken çok güzel size ta ki orada havalimanından Amsterdam'dan beni gelip alacaklar. Oradan iş yerine geçeceğiz. İşte benim aracım teslim edilecek. Aracıyla beraber ilk sefere çıkış anıma kadar tamamını bir video haline getireceğim. Belki bir saatlik falan. Bu arada korna çaldım. Çünkü pizzacı geldi arkadaşlar. Çok açtım. Pizzacıyı kaçırmak istemedim. Evet, geliyor. Adam tam gaz gidiyor diye ederim. Açlıktan yamulacağız burada. Bir pizza, bir parça tavuk, bir kola 130 lira tutmuş. Pizzacıdan davacıyım. Pizzayı da alalım. Ondan sonra veda edelim. Yakaladım seni. Kaçamadın.
Desene tırcıyım ben diyor
Dedim ya tır parkındayım, tırcıyım dedim ya.
Bir dakika çıkmamış hiçbiri ya.
Tır parkındayım dedim. Köşeden dedim. Soteye yattım bekliyorum dedim. Buradan böyle gözlüyorum seni.
Ne yazmış? Teknik iş yanı.
Teknik iş karşısında tır parkındayım. Bak teknik iş karşısı.
Ben de herhalde şu fabrika dedim kendi kendime.
Aa, şu teknik iş tam karşısı.
İşte senin yazdığın not yanlış düşmüş.
Olsun.
Ah.
Pizzayı bulduk.
Pizzayı buldum.
Sıcak sıcak yiyelim. Açız abi. Türk'üm doğruyum açım.
Burası.
Post yaz dedim. Onu da söylediler değil mi?
O da var.
İyi. Nakitimiz kalmadı.
Fakirlik başa bela.
Fakirlik kötü bir şey.
Kim icat ettiyse ondan davacıyım.
Var mı temassız?
Var var.
Değdir.
Değdirmeli var bende. Değdirdim mi oluyor. Bu güzel ya. Harcıyorsun, hiç para istemiyorlar. Değdiriyorsun.
Şirket mi ödüyor?
Yok ödemiyorlar. Daha isteyen olmadı. Ay sonu bilmiyorum. Belki isterler. Şimdi istemiyorlar en azından.
İsterler, isterler. Zamanında benden de istediler. Verdim üçüne birden babayı. Hala da bir bok alamadılar.
Öyle mi? Allah affetsin. Eyvallah abi, sağ olasın kendine.
Ama benim ödediğim faiz var ya, senin tırın yarısını alırdı belki.
Doğrudur.
Anamı siktiler, anamı. Ben onlara şimdi para mı öderim amına? Sen söyle. Allah katında ben borcumun belki 10 katını ödedim onlara.
E abi o zaman bekleteceksin zamanla.
Yok bitti zaten.
E tamam, bitse mesele yok. Tamam.
Emekli de olduk.
Tamam ama bak.
Sigortaya da gerek yok. Kaçak dönüşü devam. Hadi görüşürüz.
<laughs> Hadi sağ ol. Arkadaşlar pizza aldım. Çok aç olduğum için tavuklu mamuklu bir şeyler yiyeceğim. Dediğim gibi arkadaşlar bu videoyu burada sonlandırıyorum. Pizza reklamı gibi olmasın. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, beğeni yapmayı devam edelim arkadaşlar. Kanalımız güzelce büyüyor. Yakında çok daha büyüyeceğine inanıyorum kanalın. Hollanda'dan çok güzel videolar çekmeyi planlıyorum size. Çok güzel yerleri, çok güzel yeni tecrübelerle orada edineceğimiz tecrübeler, sizin edeceğiniz tecrübeler. Oraya gittikten sonra da oraya nasıl gelebilirsiniz? Orada nasıl çalışarak orada kalabilirsiniz? Karadan değil de gidip orada nasıl kalabilir? Nasıl orada yırtarsınız? Nasıl orada kalırsınız? Onlarla alakalı tekrar videolar çekeceğim. İzlemeye devam edin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.